Evet arkadaşlar, size bugün 3utools programının indirilmesini, kurulmasını ve kullanımını göstereceğim. Önce Chrome'umuzu açıyoruz. 3utools yazıyoruz. Zaten en başta kendi resmi sitesi var. Oradan download tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi indirime başladı. Zaten çok büyük program olmadığı için kısa sürede indiriyor. <clears throat> Kurulum tamam, indirme tamamlandı. Kuruluma geçiyoruz. Evet. Burada kabul ettiğimizi söylüyoruz. Install diyoruz. Yani kurulum tamamlandı. Çalıştırıyoruz. Evet. Program kuruldu. Hazır. Bilgisayarımızı şimdi telefonumuzu bilgisayarımıza bağlayarak 3uTools'un diğer en basit kullanımını size göstereceğim. Evet. Buraya tıklıyoruz. Bilgisayarımıza bağladık. Evet. Telefonumuzu bağladık. Kurulumu tamam. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı tamamlandı. Ayrıca bu arada tabi iTunes'te bilgisayarımızda olduğu için onu da görmüş olduk. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuzun modeli, markası, özellikleri karşımıza çıktı. Burada şarj şu an kaç, şarjın kaçta olduğunu, kaç GB olduğunu, burada IMEI bilgisini, model bilgisini, her şeyi buradan görebiliyoruz. Ayrıca burada View Verification Report var. Buna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi burada cihazın tüm özelliklerini, tüm bilgilerini görebiliyorsunuz. Ayrıca en önemlisi cihazın mesela burada bataryası değişmiş gördüğünüz gibi. Burada orijinal batarya seri numarasıyla takılan bataryanın seri numarası birbirinden farklı olduğu için değişmiş olduğunu söylüyor. Kameraları değişmiş, arka kamerası değişmiş. Touch ID'si çalışmıyor, onu söylemiş. Ayrıca bataryasının ömrünü buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca bu telefonun %64'lük bir skoru olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları buradan her şekilde görebiliyorsunuz. Close diyoruz. Close dedikten sonra burada mesela application, şu an telefonda olmayan application'ları buradan go to download diyerek burada kendi şey üzerinden indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Ayrıca tekrar buraya gelelim. Foto bölümüne geldiğiniz zaman burada telefonun içinde mesela bir fotoğraf çekeyim ben. Bu arada bir fotoğraf çekeyim. Hadi ekranın fotoğrafını alalım. Mesela ekranın fotoğrafını alalım. Gördüğünüz gibi çektim bir fotoğraf. Evet. Tekrar fotolara geldiğim zaman birazdan gelecektir zaten. Burada müzikler var. Şey müzikleri, ringtone'lar, zil sesleri burada.
Videolar, çekmiş olan videolar ve videolarla ilgili programları bunlar kurabiliyorsunuz. Kitaplar, disk, ayrıca içindeki dosyalara da buradan da ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca more bölümünde diğer şeyler, diğer özellikler, neler yapabileceğimiz, transfer data, backup and restore. Bakın şuradan göstereyim ben size. Info bölümünün en başı şurada backup restore'ya tıklayarak buradan backup alabilirsiniz. Ya da aldığınız backup'ı geri yükleyebilirsiniz. Ya da customize backup'ta işte sadece şunları şunları al, şunları alma gibi şeyler de olabilir. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ayrıca <clears throat> şurada Flash and Jailbreak bölümü var. Cihazınızın yazılımını buradan download ederek flash dediğiniz zaman otomatikman sizin şeyinizi atıyor. Telefonunuza atıyor. Yazı kullanımı çok kolay. Çok güzel bir program. Ayrıca Toolbox bölümünde deminki uygulamalar da var. Burada bunların hepsini kurabiliyorsunuz. Ayrıca duvar kağıdını buradan değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz bir duvar kağıdını, yani diğer kişilerin yaptığı duvar kağıtlarını buradan indirip istediğiniz gibi telefonunuza kurabiliyorsunuz. Mesela buradan bir tane ben seçeyim. Şu kedicikli olanı seçelim. Bunu save to load diyorum. Save yaptı. Buradan istediğimi seçiyorum. Ondan sonra device'ımız iPhone 6. Ona göre şey yapıyor. iPhone 6'ya göre onları buradan görebiliyorsunuz. Save to local diyorum. Gönderdi. Evet, telefonumuzda bu şekilde duvar kağıtları menüsüne girdiğiniz zaman bakalım. Burada duvar kağıtları bölümünde onları görüp telefonunuzdan değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca <clears throat> başka ringtone, müzik, istediğiniz bir müziği buradan atabiliyorsunuz. Telefonunuzun zil sesi haline getirebiliyorsunuz. Application'larda iTunes'in Apple Market'te bulunanların tamamı burada da var zaten. Buradan da telefonunuza kurabiliyorsunuz. E-device özellikleri. Burada update'inizi durdurabilirsiniz. Transfer data yapabilirsiniz. Mesela buradan başka bir telefona device, yani başka aynı telefonun kopyasını başka bir telefonda oluşturabilirsiniz. Ya da verilerinizin tamamını yeni telefonunuza aktarabilirsiniz. Ya da telefonunuzdaki verileri başka bir telefona aynı şekilde aktarabilirsiniz. Burada diğer bölümlerde, diğer şu kısımda olan Toolbox bölümünde olanlarını da oradan da görebiliyorsunuz bu şekilde. Burada telefonunuzun detaylarını bu şekilde tam olarak detaylı gördükten sonra burada diğer detayları görebilirsiniz. Bunları saklayabilir, kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.